Hay maşallah, hay maşallah. Bayrak içeride duruyor, bayrağı takmıyorlar. Onu nasıl yaptın öyle? Öyle olma, öyle değil, öyle değil, öyle değil.
Öyle öyle.
Yok, çevir bir tarafa bak, üstü üstü.
Bakayım şimdi.
Yok yok, şuraya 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 şuraya.
Nasıl?
Bayrağı öbür taraf ver, bayrağı öbür taraf bayrağı ver.
Öteye mi vereyim?
He he.
Vereceğim, o önemli değil. Ha bak burası aşağı kaydı. Önemli olan bunu tutturmam benim.
Şimdi bak.
Bunu demir teliyle tutturacağım ben. Dur.
Bahattin bak şimdi bak bana bir dakika bir dakika bir dakika. Bayrağı oradan çıkar. Çıkar bayrağı.
Çıkmaz bu, buraya şey yapmalı. Bak şimdi dur.
Bak bayrağı oradan çıkar.
Sakın. He.
Tamam mı? Bak bayrağı oradan çıkar.
Evet.
Çıkar bayrağı çıkar.
Ama nasıl ipi taktım.
İpi tekrar takacağız öyle oraya.
Ama böyle güzel.
Öyle tutmaz öyle orada bayrak.
Tutar.
İyi tutarsa.
Demir teline veririm. Bak burada demir teli var.
Tam bağlı o zaman. Demir telden de bağlı.
Ha, demir teline veririm. Dur.
Evet bayrağımız takılıyor.
Aşağı kayma imkanı daha yok. Kral böyle oldu bak.
Sen hiç bayrak takmadın mı ya? Bayrak asmadın mı okullarda?
Taktım ama bu farklı bir alem. Bak ha. Bak şimdi. Heh. Şimdi buradaki şey bayrağın şeyi buradan biraz geniş. Bayrak büyük yani bu alemde.
Aşağıya bayrağı bağla.
Aşağı buraya mı?
He tabii.
İlmekledim ben.
Ben sana söylemedim mi?
Dur şimdi dur çıkarım. Senin dediğinle bir yapalım olsun. Olsun tamam senin dediğinle bir yapacağım. Büyük sözü tutarım ben.
Bir bayrağı takamayacağız biliyor musunuz?
Takarız Allah'ın izniyle.
Asıl bayrak direğimiz burada. Çok güzel bayrak direği. Yalnız oraya çıkmak biraz işte.
Dur bak. Şimdi senin dediğin gibi yapacağım. Üstten alacağım onu. Bayrağın şeyini oraya sıkıştıracağım. Ya.
Yok yok komple komple al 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 al. Hah.
Ha burayı da çıkartmam lazım. Dur bir çıkarım.
Çıkar çıkar.
He, onu bir tam bir çıkarayım.
Tamam.
Dur şimdi kırarım.
Heh.
Ha buradan da bir çıkarım.
Oradan da çıkart.
Heh.
Kardeş her Türk, Türk bayrağı kameran nereye gösteriyor? Beni mi?
Seni gösteriyor kameram.
Emin misin?
Aynen öyle.
<laughs> Her Türk bu Türk bayrağını her yere asar. Hele böyle rakımla severek asar.
İnşallah bakacağız şimdi.
Asacağız Allah'ın izniyle kardeş.
Bayrağı ondan çıkar.
Hiç şüphen olmasın. Bayrağımı buraya asacağım.
Aha.
Kardeş şimdi bunu oraya üstüne takıp ya
Çıkar bayrağı. Yok yok. Onu takmıyorsun. İpi çek oradan aşağıya doğru.
neydim?
İp, şey ip. Ha. Yok yok.
Çıkardım.
Anlamadın. Oradan ipi sokacağız yukarıya çıkaracağız.
Bunu buna geçeceğim, o halkadan aşağı inemezsin ama.
Yok yok. Geçirme geçirme geçirme.
Ya
Ya sen hiç okullarda bayrak yukarıya çekmedin mi?
çektim ama bu böyle değil ki ama.
Heh. Böyle böyle. Sen onu yap onu. Dediğim gibi yap onu.
Peki.
Sen bayrağı al oradan ha.
Bayrak burada.
Evet.
İpi nereye çekeyim?
Oradan al aşağıya. Al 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 ha. Aha. Al aşağıya.
Aha.
Tamam.
Şimdi
Şimdi bak. <clears throat> Bu ipi buradan keseceğiz. Ha burada.
ipi kesmeyelim diyorum ben.
Yok, ipi keseceğiz. İpi keseceğiz. Tamam mı? Bayrağın uzunu birini bura bağlayacağız.
Bak şimdi bir müsaade et ben yapayım. Ben farklı bir şey yapacağım. Sen kameran beni göstersin, göstermiyor. Şimdi bak. Şimdi bak. Kralı. Şimdi bak. Bu kardeşim bir dinle. Bak şimdi
He. Ya iyi de öyle.
hak vereceksin bana. İyi olmasa değiştireceğiz yine. Ona gerek yok. İpi de kesmeyeceğiz. Şimdi bak kardeş. Şimdi bak. Bak şimdi bu kardeşimi bir dinle de bak. İki hatayı, iki sefer hata yapmayacağız inşallah. Şimdi şunu buradan bir geçirim. Onu oraya ben kilitleyeceğim. O halkayı kullanacağım. Dur da bak. Heh. Ve diyeceksin sana helal olsun. Bak şimdi. İki ihtiyar verdik baş başa kardeş. Kusurumuza da kalmayın biz.
Ya öyle diyorsun ama senin dediğin gibi olmayacak.
Olacak. Şimdi dur.
İnşallah bakalım.
Şimdi bak kardeş. Şimdi bak benim kardeşim. Arkadaşlar altımda 70-80 metre bir derinlik çukur var biliyor musunuz? Biraz burada dikilmek biraz baba gidiş ha. Onu da size söyleyeyim. Gördün mü kralı?
Evet.
Bak şimdi. Ha, orayı yaptık.
Tamam.
Şimdi geldik buraya.
Evet.
Şimdi burayı da takacağız.
Bak oradan şimdi bayrak aşağıya düşer.
Düşmeyecek. Bak bak halkanın üstüne geçirdim onu.
He.
Çekme ama.
Aha geliyor aşağıya.
Gelemeyecek. Demir teline doğru sağlamlayacağım burada. Korkma. Dur.
Onu al tam yukarıya.
Dur şimdi. Burayı bir yapın. Bak onu orada sağlamlayacağım ben. Onu oraya düğümleyeceğim. Ve bayrak burada salınacak. Şimdi bak. Kralı. O dediğine fırsat vermeyeceğim inşallah. Bak. Bak bu buraya ne yaptı? Bak halkanın üstünde.
Ona ben fırsat vermeyeceğim ki aşağı gelsin. İşte.
Tamam. Ha, benim dediğim olsaydı tam şey gibi olurdu.
Heh. Şimdi bak şimdi.
He.
Aha kardeş. Gergüledim. Bunu da nereye geliyormuş ya? Allah'ın izniyle. Sonra o bayrak daha buradan aşağı gelir miyiz? Daha o zevki aldı.
Aslında var ya.
Artık buradan ötesine de kesersin. Kesmezsin.
Yükseklik korkum olmasın.
Krali.
Bir daha yukarıya bağlansaydı çok güzel olurdu, biliyor musun?
Çıkamam oraya.
Heh. Sen o bayrağı
Oo kralım ver abi bana bir çekeyim şimdi.
al bu yana, bayrağı bu yana al, bu yana, bu yana. Çevir bayrağı.
Yanıma alım.
Bayrağı çevir. Heh. At öbür taraf.
Vay seni severim.
Heh. Şimdi bayrak oldu.
Vay benim kardeşim. Bana kral usta alak.
Vay maşallah. Ustalamayız onu.
Usta alırım bak.
Nasıl alırsın onu?
La bir bakayım abi deneyeyim ama çıkamaz mıyım? Bir tane daha yüksek bir şey bulamaz mıyım? Orası çok yüksekti. Ola bu işi oraya yapsam var ya. Çok güzel görünüyor.
Şimdi oraya alırsak o bayrağı var ya, bayrak daha şeyleri de alma. Çok süper olur o zaman.
Böyle de güzel.
Böyle de güzel yapacak bir şey yok.
Böyle de güzel.
Ben yükseğe çıkamam.
Ben de çıkamam. Merdiven olsa boy yetişmiyor. Boy yetişmiyor kralı. Öyle bağlayamayız oradan. Bir merdiven gibi bir şey olsa öyle üç ayaklı. Vay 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 gözünü seveyim.
Ay maşallah, ay maşallah.
Şuraya bir bak.
İşte o yukarıya tepeye onu taksak var ya.
Takmamız lazım. Merdiven bakalım.
Tamam.
Bulursak oraya takalım.
Şu kamerayı kapatalım, merdivene bakalım.
Kamerayı kapatalım. Çok güzel görünüyor ya. Hele şu rüzgar da esti mi? Bak bak şimdi bak bak bak. Hadi bakalım baba.
Yukarıya olursa daha iyi olur.
Daha güzel olacak şimdi bak. Vay maşallah haydi.